Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Jumbo Süreç Değerlendirme kitabımızdan ikinci haftanın çözümlerini yapacağız. Bu kitabımıza daha yeni başlamıştık. Bir önceki hafta başlamıştık. Bu ikinci hafta hem genel tekrar amaçlı olur hem de hep birlikte bilgilerimizi gözden geçirmiş oluruz. Başlıyoruz. İbrahim ve Ömer aynı mahallede oturan çok iyi iki arkadaştı. Bir gün İbrahim Ömer'i babasının iş yerine götürmek istedi. Annelerinden izin alıp iş yerine gittiler. Ömer iş yerini çok beğendi. Babasının iş yerinde İbrahim'in vakit geçirebileceği bir oda bile vardı. Ömer gördükleri karşısında şaşırdı. Ömer'in beğenmesine sevinen İbrahim arkadaşına böbürlenmeden sahip olduklarımızı paylaşmak en büyük görevimiz dedi. Evet. İbrahim Ömer'i nereye götürmüştür? Babasının iş yerine. Zaten onu söylemişti değil mi? Bize onu anlatıyor. Evet. Metne göre hangisi söylenemez? İbrahim ve Ömer aynı mahallede yaşamaktadırlar. Metne göre bakın. Metne göre. Büyüklerinden izin almışlardır. İbrahim paylaşmayı sevmeyen bir çocuktur. Hayır, tam tersine. Tam tersine bu İbrahim'e büyük hakaret olur. Lütfen. Lütfen C şıkkı lütfen. Kendine gel. İbrahim tamamen paylaşmayı seven bir arkadaşımız. Evet. Böbürlenmeden sahip olduklarımızı paylaşmak için en büyük görevimiz. İbrahim yukarıdaki ifadesiyle hangisine ulaşabiliriz? Alçak gönüllü olmaya. Alçak gönüllülüğe alçak gönüllü olduğu sonucuna ulaşırız. Evet. 4 diyelim. Yukarıdaki sözcükte yer alan ünlü harfler sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ünlü harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. 8 tane ünlü harfimiz var. E, O, A. E, O, A yani B şıkkındaki verilen harfler ünlü harflerdir. K, L, yumuşak G, L, N sessiz harflerdir ya da ünsüz harflerdir. Ayakta su içer, üstünden geçer. O zaman bulut. Evet. Hadi canım. Ayakta su içer, üstünden geçer. He, tamam. Yanlış anladım. Bilmeceyi yanlış yaptık yani. Bilgileri doğru yaptık ama ayakta su içer, üstünden geçer. Tamam. Devam ediyoruz. Bilmeceyi bilemedim. Siz bilebilecek misiniz bakalım? Hadi yorumlarda belirtmek isteyen belirtebilir. Evet. Güleç her zaman gülümseyen demek. Medrese geçmiş dönemlerdeki eğitim kurumu okula yerine geçiyor. Kerpiç duvar örmek için kullanılan balçık ve saman karışımı ilkel tuğla. Benim çocukluğum zamanında vardı arkadaşlar. Yapıyorlardı yani.
Hocam biz eski misiniz? Evet, harbiden eskiyiz. <laughs> Evet. Ha, ikisi de mi çıktı? Neyse, bu A şıkkı doğru. Ben bunu görmedim. Yukarıdaki ünlü ve ünsüz harfleri bir ya da birden fazla defa kullanarak aşağıdaki sözcüklerin hangisini oluşturamayız? M, E, R, T. Mert oluşur. Sert. Sert'i nasıl oluşturacağız Allah rızası için? S harfi nerede burada? Burada Allah aşkına S harfi nerede? B şıkkı. Değil mi? Yani çok kızmayalım. Merhamet oluşturabiliriz. Merhamet, evet. Devam ediyorum. Yaşasın. Babam çok istediğim bisikleti alacak. Yani burada mutluluk vardır canım. Yani yaşasın diyor artık yani. Niye şaşırsın? Niye sinirlensin? Dumanlar çıkacak kadar, aman Allah'ım, bu kadar sinirlenmeyelim ya vallahi. Mehmet arkadaşları ile iyi anlaşır, doğruluktan ayrılmaz. Mehmet arkadaşlarıyla anlaşır, doğruluktan dürüst olması anlatılmıştır. Evet. Dürüst olmasını anlatmış. Evet, devam ediyoruz. Kırmızı şapkam okulda kaldı. Yukarıdaki cümlede kaç farklı ünsüz harf vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bunları saydık. Saydık. 7, 8. 8 tane ünsüz vardır. 8 farklı ünsüz vardır yani. Birbirinden farklı 8 tane. Yukarıdaki kartpostaldan hangi seçenekte ifade çıkarılamaz? Canım annem, yeryüzündeki binlerce çiçek arasında en güzeli olan anneme seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anneler günü için hazırlanmıştır tabii ki. İbrahim annesinden uzakta olduğu için yazmıştır. Kartpostalı yazan kişi İbrahim'dir. Uzakta olup olmadığını bilmiyoruz ya. Biz hani bilmiyoruz. O konuda bir fikrimiz yok yani. Evet, devam edelim bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisinde diğerlerinden fazla ünlü harf vardır? Burada 2 tane, 1, 2, 3, 3 tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane. B şıkkı. B şıkkı tabii ki, değil mi? Annesi Berat'a güzel bir kitap aldı. Kitabın adı, kitapta dünya üzerindeki kuş türlerinden ve kuşların özelliklerinden bahsedilmekteydi. Berat kitabı bir günde okuyup bitirdi. Kuş türleri. Yani başka türlü, yani kitabın adı hangisi olabilir? Kuş türleri. Berat'ın kitabı olmaz. Berat'ın kitabında kuş türleri niye anlatılsın? Canım annemde niye anlatılsın? Annesi kuş mu yani? Değil ki. Değil mi? <laughs> Şimdi 13, 14'te devam ediyoruz. Araba kelimesinde kaç tane ünsüz harf vardır? 1, 2. 2 tane var.
Aşağıdaki kelimeden hangisi ünsüz harfle başlayıp ünlü harfle bitmiştir? Ünsüz harf mandalina. M ile başlamış, ünsüz A ile bitmiş, ünlü. Evet, devam ediyoruz. Matematiğe geldik. Hadi bakalım. İstanbul'da bulunan Galata Kulesi'ndeki işaretli yer. Silindir. Yandaki masayı oluştururken hangi geometrik cisim kullanılmamıştır? Dikdörtgen prizma, kare prizma, üçgen prizma kullanılmamış. Üçgen prizma nerede kullanılmış? Kullanılmamış değil mi? Yukarıdaki yapıdaki hangi geometrik cisim daha fazla kullanılmıştır? 1, 2 tane küre. Küre 3 tane kullanılmış. 2 tane küp kullanılmış. Bir tane dikdörtgen prizma kullanılmış. 3 tane küp kullanılmış altta. Yandaki evi oluşturmak için hangi geometrik cisimler kullanılmalıdır? Üçgen prizma, dikdörtgen prizma. Üçgen prizma, dikdörtgen prizma. B şıkkı. Çünkü bu dikdörtgen prizmaya benziyor. Aşağıdaki yapılardan hangisi diğerlerinden farklı bir geometrik cisme benzemektedir? Bu silindir, silindir, küre. Küre, silindir, silindir. Evet. Devam ediyoruz değil mi matematikle? Peki. Çocuklar kardan adamın gövdesini ve başını hangi geometrik cisme benzeterek yapmışlardır? Küre. Yani. Yukarıdaki küpler üst üste konulduğunda hangi geometrik cisim oluşur? Kare prizma oluşur. Hocam dikdörtgen prizma niye oluşmuyor? Ama taban alanı taban artık kare olacak ya. Küp tüm küre yani yüzeyleri eşit olacak. Altta o kalacağı için kare prizma oluşuyor. Aşağıdaki yapılardan hangisi üçgen prizmaya benzemektedir? Yani tek benzeyen şık bence A şıkkı yani. O da tam benzemiyor ama benziyor. En azından benziyor yani biraz. Ege kuşları için yandaki yuvayı yapmıştır. Hangisi Ege'nin kuş yuvasını yaparken kullandığı geometrik cisimlerden biri değildir? Silindir. Üçgen prizma yukarısını koymuş. Dikdörtgen prizma şu altta. Silindir nereye kullanmış Allah rızası için? Silindire benzer bir yapı yok ki. Tamam. Yukarıdaki robotu oluşturmak için hangi geometrik cisim kullanılmamıştır? Dikdörtgen prizma kullanılmış. Pardon, kare prizma şunlar. Kare prizma. Üçgen prizma kullanılmamış canım. Yani neresinde kullanacak üçgen prizma? Kafası küpe benziyor falan. Evet, ya da en kötü ihtimal kare prizma. Nereye geçtik şimdi? Hayat bilgisine mi geçtik? Şimdi matematik yaptık, hayat bilgisi. Evet, tamam, peki. Elif matematik problemlerini çok hızlı çözüyor ama resim yaparken zorlanıyor. Matematik en güçlü olduğu yer. Aşağıdakilerden hangisi gelişime açık bir alan olabilir?
Yani okuma hızını arttırmak, gelişime açık. Yani sevdiği oyunu oynarsın. Nasıl geliştireceksin onu? Bilmiyorum. Ben yani sevdiğin oyunu oynuyorum ben. En sevdiğin yemeği yersin. Nasıl geliştireceksin? Yani bir saniyelik mi yiyeceksin? Ne yapacaksın? Yani ama okuma hızını artırabiliriz. Gelişime açık olan bir alan. Kendi güçlü ve gelişime açık alanlarını bilmek neden önemlidir? Kendimizi tanımamıza ve gelişmemize yardımcı olur. A şıkkı tabii ki. Arkadaşlarımızı üzmek için <laughs> kullanırız. Aman bunu yapmayın sakın. Sadece oyun oynamak için öğreniriz. Hayır, öyle bir şey yok. Murat şiir ezberlemede çok iyi ama top sektirmede zayıf. Murat hangi alanda kendini geliştirmeli? Zayıf olduğu alanda. Yani top sektirme. C şıkkı. İyi olduğun alanda iyisindir zaten. Ayşe yazı yazmada çok iyi fakat sınıfta sunum yaparken heyecanlanıyor. Hangi alanda kendini geliştirmeli? Sunum yapma alanda kendini geliştir güzel kızım yani. Heyecanlanma, biz de insanız yani hepsi herkese gerçek, biz de heyecanlanıyoruz ama yani heyecanımızı azaltmamız gerekiyor. Ne yaptık şimdi, İngilizceye mi geçtik dostlar? Sevgili öğrenciler. Evet, bitti ha, İngilizce'de bitiriyoruz. Peki hadi bakalım. Kelimeleri doğru resimle eşleştirince hangi şekil ortaya çıkar? Teacher, teacher'ımız, öğretmenimiz. Playground, oyun alanımız. School, okulumuz. Hangisi oldu? C şıkkı. Tamam. Who is he? Hayır canım, headmaster. Yani değil mi? Tavşanı havuca götüren yolda hangi resim karşısına çıkar? Yani bu hangisinde? Lunch hall. Öğle yemeği, yemek alanı, yemek alanı gibi ama yemekhane, bizdeki yemekhane, belediye yemekhane aynen. School playground. Answer B. O. Değil mi? Resimde görünen kişi kimdir? Yani teacher. Evet, biziz yani. Aa, bitti mi? Şimdi 3. haftaya geçtik. 3. haftaya geçmiyorum canım. Daha bir dur yani, bir dur. Evet arkadaşlar. 1. haftaya mı geldik? Nasıl yani? Yanlış mı yapmışlar? Ya dostum 3. haftaya geçtiysek nasıl 1. haftada olabiliriz? Ha pardon, burayı yanlış yazmışlar. Olabilir, insanlık hali. Hepimiz insanız. Hepimiz insanız, olabilir yani, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde inşallah 3. haftanın çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.